Gerçek çoğu zaman kurgudan daha garip olabilir ve bazen gerçeklik en gizemli filmlerden bile daha gizemli olabilir. Örneğin şimdiye kadar tarihin derinliklerinde kaybolmuş, kökenleri belirsiz ve bilimsel açıklamalara meydan okuyan pek çok nesne ile yapı bulunmuştur. Bu yapılar ve nesneler tarihin tozlu sayfalarından günümüze kadar ulaşmasına rağmen nasıl oluştukları ya da neden yapıldıkları konusunda ortada hala büyük bir gizem vardır. Peki bu eserlerin ya da yapıların barındırdıkları gizem tam olarak nedir? Daha da önemlisi onlar kayıp medeniyetlerin bir mirası mı yoksa insanlığın hiç bilmediğimiz bir dönemine mi işaret ediyor? İşte bu hafta pek bilinmeyen birkaç nesneyi ve bir oluşumu inceliyoruz. Ama bunlara geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. bin sekiz yüz elli bir yılında A B D'nin Massachusetts eyaletindeki Dorchester kasabasında sıradan bir gün yaşanırken aniden büyük bir patlama meydana geldi. Patlama bölgedeki kayalık bir alanı parçalamak için gerçekleştirilmişti. Ancak patlama sırasında beklenmedik bir şey yaşandı ve kayaların içinden çıkan molozların arasında metalden yapılmış ve iki parçaya ayrılmış bir nesne bulundu. Yaklaşık on bir santim yüksekliğinde, on yedi santim çapında ve altı nokta dört santimlik bir ağız genişliğine sahip olan bu nesne çevredekiler tarafından ilk defa incelendiğinde onun bir çan olabileceği varsayıldı. Daha sonra yapılan incelemelerde ise onun metalden yapılmış vazo benzeri bir nesne olduğu düşünüldü. Bu yüzden de ona Dorchester potu denildi. Potun üzeri çinko ve gümüş alaşımına benzer bir materyalle kaplıydı. Üzerinde ise zarif çiçek desenleriyle gümüş dallar barındırıyordu. Bu estetik detaylar nesnenin son derece gelişmiş ve iyi bir işçilikle yapıldığını gösteriyordu. Ancak asıl merak uyandıran kısım potun bulunduğu yerdi. Çünkü bu nesne Roxbury konglomeratı adı verilen ve beş yüz yetmiş ila beş yüz doksan üç milyon yıl öncesine tarihlenen bir kaya tabakasının içinden çıkarılmıştı. İşte bu durum oldukça garipti. Bunun nedeni de beş yüz yetmiş ila beş yüz doksan üç milyon yıl önce dünyada Ediacaran biyotasından başka bir şey bulunmuyordu. Bu canlılar da genellikle yumuşak vücutlu ve deniz tabanına bağlı canlılardı. Yani ortada ne zeka ne de gelişmişlik bakımından üstün bir canlı bulunmuyordu. Bu yüzden Dorchester potunun beş yüz yetmiş milyon yıllık bir kaya tabakasının içinde bulunması bilimsel olarak açıklanması zor bir durumdu. Bu da pek çok tartışmanın ve spekülasyonun oluşmasına yol açmıştı.
Yine de Dorchester potunun bu kadar eski bir kaya formasyonunun içinde bulunmasının bazı olası açıklamaları olabilir. Örneğin en makul açıklamalardan biri potun aslında patlama öncesinde yüzeyde ya da kayaya yakın bir konumda olduğu, ancak patlamanın etkisiyle etrafa saçılan molozlar yüzünden sanki bu kayaların içinden çıkmış gibi bir izlenim yarattığı yönündedir. Bir diğer olası açıklama ise bu potun doğal süreçler sonucunda eski kaya tabakalarıyla bir araya gelmiş olabileceğini öne sürüyor. Buna göre beş yüz yetmiş milyon yıllık bu kayalar yer hareketleri veya başka doğal olaylar sonucunda daha yeni bir tabakaya karışmış ve bu karışma sırasında çevrede bulunan pot beş yüz yetmiş milyon yıllık kaya tabakalarının içine girmiş olabilir. Bu olay kulağa imkansızmış gibi gelse de aslında jeolojik süreçlerde eski kayaçların yeniden şekillenmesi ya da yer değiştirmesi mümkündür. Buna ek olarak potun kökenleri hakkında yapılan tartışmalarda ise bazı araştırmacılar onun aslında Victoria dönemine ait bir şamdan ya da tütün borusu olabileceğini öne sürdüler. Çünkü özellikle potun üzerindeki çiçek motifleri ve işçilik o dönemdeki nesnelerle benzerlik gösteriyordu. Potun bulunduğu sırada kasabada olan Doktor Smith ise aynı şekilde doğuya yaptığı ziyaretlerde buna benzer pek çok nesne gördüğünü ve onun Victoria dönemine ait olabileceğini söylemişti. Bir diğer iddia ise bu potun Nuh tufanından önce yaşamış kadim bir uygarlığın eseri olduğuna yönelik. Bu iddiayı savunanlarsa potun üzerindeki çiçek motiflerinin soyu tükenmiş bitkilere benzediğini ve bu yüzden potun çok daha eski bir tarihte yapıldığını ileri sürüyor. Ancak tüm bu iddiaların karşısında potun yaşı, nereden geldiği ya da kaynağına dair kesin kanıtlar bulunmuyor. Çünkü bu pot aslında kayıp. Bu kaybolma olayı ise potun keşfinden çok kısa bir süre sonra yaşanmıştır. Bu yüzden nesnenin üzerinde yapılacak herhangi bir bilimsel analiz imkansız hale gelmiştir. Potun fiziksel olarak var olup olmadığını doğrulamaksa sadece birkaç tanığın ifadeleri ve Doktor Smith'in çizimleriyle sınırlı kalmıştır. Dolayısıyla potun gerçek yaşı ya da kaynağı hakkında net bir sonuca varmak günümüzde imkansızdır. Bu da pot hakkında hala komplo teorilerinin atılmasına neden oluyor. Sibiu yazmaları on altıncı yüzyılda Romanya'nın Transilvanya bölgesinde yaşayan ve hiç kimsenin adını duymadığı Conrad Haas adındaki bir dahi tarafından kaleme alınmıştır. Yazmaların hikayesi ise bin dokuz yüz altmış bir yılında, yani keşfedildiği zamanlarda başlamıştır. O zamanlarda Romanya'nın Sibiu şehrindeki ulusal arşivlerde dolaşan Doru Todericiu adlı bir tarihçi burada rafların arasında tozlanmış ve hiç kimsenin yüzüne bakmadığı bir el yazmasıyla karşılaşmıştı.
dört yüz elli sayfalık bu el yazması ilk bakışta içinde sadece savaş tekniklerinden, askeri mühendislikten, barut karışımlarından ve top kullanımından bahsediyormuş gibi görünüyordu. Ancak dikkatlice incelendiğinde içinde çok daha tuhaf ve heyecan verici anlatımların olduğu görüldü. Örneğin yazmaların bir kısmında birden fazla aşamaya sahip roketlerin nasıl yapılacağı açıklanmıştı ve bu bilgiler çok şaşırtıcıydı. Çünkü çok aşamalı roketlerin teorik temeli ilk olarak Rus bilim insanı Konstantin Tsiolkovsky tarafından bin dokuz yüz üç yılında ortaya atılmıştı. Üstelik çok aşamalı roketler modern roket teknolojisinin temelini oluşturan bir kavramdır. Günümüzde bu roketler sayesinde uzaya insan, sonda ya da uydu gönderebiliyoruz. İşte Sibiu yazmalarında bu roketlerden ve onların nasıl yapılması gerektiğinden bahsediliyordu. Ve yazmalar Conrad Haas adındaki bir mühendisin imzasını taşıyordu. bin beş yüz elli ila bin beş yüz yetmiş yılları arasında yazılan bu yazmalar sadece roketlerden değil, roket yakıtından ve fırlatma mekanizmalarından da bahsediyordu. Örneğin bazı sayfalar katı yakıtlı roketler için kullanılan barut karışımlarından ve roketlerin nasıl fırlatılacağına dair detaylardan oluşuyordu. Ayrıca roketlerin dengeli bir şekilde havalanabilmesi için gerekli olan denge sistemleri ve fırlatma rampaları üzerinde de bilgiler yer alıyordu. Ancak bu yazmalar günümüzde bir bütün olarak bulunmuyor. Çünkü bazı bölümleri bugün ya kayıp ya da eksiktir. Özellikle daha teknik detaylar içeren bazı sayfaların zamanla yok olduğu ya da arşivlerden çıkarıldığı düşünülüyor. Peki bu yazmalar ne anlama geliyor? Onlar bir dehanın hayal gücünün ürünü mü yoksa o dönemde test edilmiş ve uygulanmış bir teknoloji mi? İşte bu noktada bazı tarihçiler Sibiu yazmalarını çağının ötesinde olan bir mühendislik çalışması olarak görüyor. Bazı araştırmacılar ve tarihçilerse bu yazmaların sahte bir belge olabileceğini ve yirminci yüzyılda kaleme alınmış olabileceğini öne sürüyor. Bazı komplo teorisyenleri ise yazmaların gizli bir bilgi kaynağı olabileceğini iddia ediyor ve bu iddia Atlantis efsanesine kadar uzanıyor. Ama Sibiu yazmaları hakkında en kabul gören fikir onun Conrad Haas'ın teorik mühendislik çalışmalarını ve hayal gücünü yansıttığı yönündedir. Yani bu yazmalar tamamen hayal gücüyle oluşturulmuş olabilir. Bu tür bir çalışmaya örnek olarak da Da Vinci'nin uçak çizimlerini gösterebiliriz. Çünkü bin beş yüzlü yıllarda Da Vinci de pek çok uçan makine ve kuş benzeri araç tasarlamıştı. En ünlü tasarımı ise Ornithopter adındaki bu uçuş aracıydı.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sibirya'nın uçsuz bucaksız ormanlarında dolaşan Rus jeolog Vadim Kolpakov bölgenin derinliklerinde ilerlerken haritada olmayan bir oluşumun varlığını fark etti. Ancak aslında bu keşif bölgedeki yerel halkın uyarıları ile başlamıştı. Kolpakov bu bölgeyi araştırmaya gitmeden önce Evenk halkıyla konuşmuş ve onlar da Kolpakov'a Alev Tepesi adı verilen bir alandan bahsetmişlerdi. Ama bu bölgeye gitmemesi konusunda onu uyarmışlardı. Çünkü onlara göre bu bölge uğursuzdu. İçerisinde kötü ruhların yaşadığına ve oraya gidenlerin hastalanıp geri dönmediğine inanıyorlardı. Ama bu anlatımlara rağmen Kolpakov, Patomski Nehri yakınlarındaki bu oluşumu incelemek üzere bölgeye gitmişti. Oraya ulaştığında ise yaklaşık kırk metre yüksekliğinde ve yüz altmış metre çapında olan bu garip oluşumla karşılaşmıştı. Üst kısmı konik bir şekilde olan ve merkezinde yaklaşık on metre derinliğinde bir çukur bulunan bu yapı ilk bakışta insan elinden çıkmış gibi görünüyordu. Ancak bu kadar izole bir alanda modern teknolojiye dair hiçbir iz yoktu. Ne ağaçlara dokunulmuş ne de bölgedeki arazi bozulmuştu. Bu da onu daha da gizemli bir hale getiriyordu. İlerleyen yıllarda Kolpakov'un bulduğu bu oluşuma Patomski krateri adı verildi ve nasıl oluştuğuna dair pek çok iddia ortaya atıldı. Örneğin ilk başlarda onun bir meteor çarpması sonucunda oluşmuş olabileceği düşünüldü. Ama yapılan detaylı araştırmalarda bölgede hiçbir meteorit kalıntısına ya da çarpmanın neden olacağı şok dalgalarına rastlanılmadı. Eğer böyle bir çarpışma yaşansaydı en azından çevredeki ağaçların bir kısmının yanması ve devrilmesi gerekirdi. Bu nedenle meteor teorisi pek de tutulmadı. Daha sonra da kraterin bir volkanik patlama sonucunda oluşmuş olabileceği düşünüldü. Ancak bu iddia da kısa bir süre içerisinde geçerliliğini yitirdi. Çünkü Patomski kraterinin bulunduğu bölge volkanik aktivitelerin olmadığı bir alandı. Bu da bölgede volkanik kayaçların ya da lav akıntılarına dair hiçbir izin olmadığı anlamına geliyordu. Bir başka iddia ise yeraltı gazlarının patladığı, ardından da bu yapıyı oluşturduğu yönündeydi. Aslında bu iddia ilk bakışta oldukça mantıklı görünüyordu. Gerçekten de geçmişte Sibirya'nın çeşitli bölgelerinde bu tür patlamalar yaşanmış ve bunlara yer altındaki metan gazları gibi gazlar sebep olmuştu. Dolayısıyla bu türden bir patlamanın aynı şekilde Patomski'deki bu yapıyı oluşturduğu düşünülüyordu. Fakat yine yapılan incelemelerde burada bir gaz patlaması olduğuna dair doğrudan bir kanıta ulaşılamadı. iki binli yıllara geldiğimizde ise burada yapılan ölçümlerde kraterin çevresindeki belirli bölgelerde manyetik alanın normalde olduğundan daha yüksek olduğu tespit edildi. Bu anormallik özellikle de kraterin merkezinde daha belirgin bir şekilde ölçülüyordu.
Bu noktada manyetik anormalliğe yer altındaki belirli bir mineralleşme ya da mıknatıslanma sebep oluyor olabilirdi. Bunu tam olarak bilemiyoruz. Çünkü bölgenin erişim zorlukları ve Sibirya'nın zorlu doğa koşulları nedeniyle kraterin altında ne olduğu hakkında kapsamlı veri toplamak mümkün olmamıştır. Günümüzde Patomskiy krateri tüm bu teorilere rağmen hala tam anlamıyla açıklanamamıştır. Ortada meteor çarpması, volkanik patlama, yeraltı gazları ya da doğaüstü güçler gibi pek çok iddia bulunuyor. Ancak gerçek nedeni hiçbir zaman bilemeyebiliriz. İşte Patomskiy kraterinin bu bilinmezliği onu doğa ve bilim dünyasının en büyük gizemlerinden biri haline getiriyor.